Vaktiyle eski çağların birinde Babil diyarında bir çocuk dünyaya geldi. Adı İbrahim'di. İnsanlar o dönemde göğe yıldızlara, yere putlara tapardı. Herkesin inandığı şeyler vardı ama bu çocuk kalbiyle düşündü, aklıyla sorguladı. İbrahim büyüdü. Bir gece yıldızlara baktı. "İşte bu benim Rabbim" dedi. Yıldız kaybolunca, kaybolan Rab olmaz dedi. Ayı gördü, sonra güneşi. Her biri kaybolduğunda İbrahim anladı. Ne yıldız, ne ay, ne güneş. Hiçbiri gerçek Rab olamazdı. Çünkü gerçek Rab her zaman var olmalıydı. O artık biliyordu. Her şeyi yaratan, göğü, yeri, insanı, canlıyı, hepsini var eden tek bir Allah vardı. Ama halkı inatçıydı. Babası bile put yapıyordu. İbrahim putlara karşı çıktı. "Bunlar taş, konuşmaz, yürümez. Nasıl olur da Tanrı olur" dedi. Halkı kızdı, öfkelendi. İbrahim'i ateşe attılar. Fakat Allah ateşe, "Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol" dedi. Ateş bile yakamadı onu. İbrahim yılmadı, yıllar geçti. Allah ona bir müjde verdi. Yaşlılığında oğlu İsmail doğdu. Gün geldi, Allah onu büyük bir sınava çekti. Rüyasında oğlunu kurban etmesi istendi. Oğluna söyledi, İsmail, "Babacığım, sana emredileni yap, İnşallah sabredenlerden olurum" dedi. Tam bıçağı kaldırdığında Allah seslendi. "Ey İbrahim, sen sadakatini gösterdin." Ve bir kurban gönderildi gökten. İbrahim artık Allah'ın dostuydu. Ona Halilullah denildi, yani Allah'ın dostu. İnancı, teslimiyeti ve sabrı tüm insanlığa örnek oldu. Bugün milyonlarca insan onun izinden gider. Onun hikayesi sadece bir peygamberin değil, inancın, aklın ve teslimiyetin hikayesidir.